Herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Buket, Buketik de diyebilirsiniz. Bugün size kısa bir video çekeceğim. Videoya geçmeden önce sizden bir ricam var. Biliyorsunuz artık herkes sosyal medyanın içinde ve gerçekten bu emek isteyen bir şey. O gördüğümüz çok takipçili insanlar gerçekten de çok zaman harcıyorlar, emek harcıyorlar ve bunun karşılığını bir süre sonra görüyorlar. Hemen pat diye görmüyorlar. Şu an ben de onların baştan yaptığı şekilde başlayan biriyim. Daha çok zamanım var. Bu yüzden videoya geçmeden önce de olsa videoyu beğenip beğenmediğinizi belirtirseniz, videoda beğen tuşuna basıp yorum yaparsanız benim için çok büyük katkı sağlamış olursunuz. Sizden bu ricamdır. Bugünkü videomda ne yapacağım? Çok kısa bir video çekeceğim. Yani diğer videolarıma nazaran kısa olacak. on dakikaya geçeceğini zannetmiyorum. Size bugün, daha doğrusu şöyle, bu işe diyeyim çünkü iş gibi bir şey oluyor. Bütün zamanını alıyor gerçekten. Bugün bahsetmeyi unuttum. Bunu çok yakın bir üniversite arkadaşım hediye etti. Bir yıldız gibi parla diyor bana. Böyle doğum günümde hediye yollamış. Böyle değerli şeylerde bile kahve, çay içmek çok e, anlamlı oluyor benim için. YouTube'a nazaran oldu zaten. Yani geçen sene, daha bir sene olmadı YouTube'u açalı ama YouTube'a nazaran böyle e, YouTube'a yönelik hediyeler <laughs> gelmeye başladı bana doğum günümde. Bu beni çok mutlu etti tabii ki. Umarım bu güzel dileklerle sizlerin sayesinde yıldızım parlayacak. Şimdi telefonumu sabitledim. Biraz altta oldu çünkü kitapların arasında falan sabitledim. Neden? Çünkü bugünkü video konum ne olacak? Aletlerim. YouTube için neler kullanıyorum? Onları size göstereceğim. Neden böyle bir şey düşündüm? Çünkü bu işe, heh, deminki cümlemi tamamlayayım. Bu işe başladıktan sonra belirli malzemelere ihtiyaç duydum ve yavaş yavaş ucuz, pahalı fark etmeksizin ucuz almaya başladım. Aldıkça sonu kesilmedi. Evet, bunları birazdan size açıklayacağım. Neden? Çünkü videonun güzel olmasını istediğim için, daha doğrusu izlediğim videolara, videolardan yola çıkarak malzeme almaya başladım. YouTube için gerekli malzemeleri. Çünkü anladım ki videonun izlenme amacı videoyu önce güzel görmek. Bunu da bir önceki videomda paylaşmıştım. YouTube'da YouTube hakkında bilinmesi gerekenler diye. Bunlardan en önemlisi kamerayı sabitleyip kameraya doğru konuşmak, kameraya bakmak ve ışığın güzel olması. Şu an ışık hakkında pek bir fikrim yok. Aslında önümde bir ışık var. Bunu da birazdan size göstereceğim. Şu an genelde gün ışığını kullanıyorum ama gün ışığı şu andan sağ taraf, şu anda sağ tarafımdan geldiği için buram, yani sol tarafım biraz karanlık görünüyor olabilir. Bunun dışında evet, bugün size malzemelerimden bahsedeceğim. Şu cümleyi bir tamamlayamadım. Yeni başlayanlar için hangi malzemelerin daha doğru olduğunu soranlar oldu. Ben de bununla ilgili bir video çekmek istedim.
Evet, ilk olarak başlayalım. Şimdi telefonu sabitlememiz gerektiğini size söyledim. Işıktan, her şeyden önce bir telefonu sabitleyelim. Sabitleme dışında şunu söyleyebilirim. Vlog çekimleri tabii ki elde oluyor. Elde direkt telefonu da tutabilirsiniz ama vlog çekimlerinde şunları öneriyorum ve bu gerçekten şöyle masada duran bir tripod. Küçük tripod diye geçiyor. Böyle katlanıyor. Aynı zamanda şu tuşu da şöyle oynuyor. Şimdi ne yapıyorum? Telefonu alıp bunun üzerine takıyorum ya da kamerayı çevire çevire bunu böyle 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 takıyorum. Kamera için kameralarınızın altında genelde girebilen bir kısım oluyor ve telefonlar içinse bunun şöyle bir aparatı var. Bunu biliyorsunuz zaten. Bu şekilde takıyorum ve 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 nazar değecek şu bardağıma. Ve şu şekilde bunu oturtup aynı zamanda şöyle telefonla da çekebiliyorum. Bunu ben e, Trendyol'dan almıştım, internetten aldım. Ucuza aldım, çok yirmi lira gibi bir şeydi, yirmi otuz lira bir şey. Fakat size önerim şu. Böyle şeylerde telefonla dik çekimlerinde özellikle Reels çıktıktan sonra şuna dikkat etmeye başladım. Şimdi bunu koyduk, evet. E, telefonu dik tutmak için ne yapmak gerekiyor? Şimdi telefonu da takayım. Evet, telefon takıldı. Şimdi bunu ben ne şekilde yapacağım? Reels çekmek için düz çekmem gerekiyor. E ne oldu? Bu burada kaldı. Bu böyle kaldı. Daha da inmiyor. Çünkü bunun burasında alta geçiş yeri yok. Bu yüzden bunu çok kullanamaz hale geldim. Bunu sadece vlog çekimlerinde şu şekilde tutarken, şimdi sizi buradan açtım. Evet, bu şekilde tutarken daha iyi oluyor ve telefonu tutuşum şöyle aslında. Telefonu bu şekilde tutuyorum ama genelde gözüküyor. O yüzden ben tripodla daha geniş açı sağlayabiliyorum. Bu tripod bu bakımdan çok faydalı bir alete dönüşüyor. Yana yatma özelliğini anlamadan, daha doğrusu aldıktan sonra, keşfettikten sonra yeni bir tripod aldım. Küçük tripod. Bu şu bakımdan güzel. Buna ahtapot tripod deniyor. Biliyorsunuzdur. Bu örnek veriyorum. Şimdi bir çıkıntı varsa mesela balkondayım. Balkon kolonları var. Bu şekilde bunu şöyle kolumu balkon <laughs> düşünün. Şöyle bunu buraya böyle oturtup sabitleyebiliyorum tabii daha çok sıkarak ve telefon yine sabit duruyor. Aynı zamanda bunu dik hale de getirip masanızda da deminki gibi kullanabiliyorsunuz. Bunun bir de nasıl bir özelliği var? Deminki şu işe yaramaz <laughs> demeyeceğim ama E, Reels'larda ya da dik şekilde e, çekme işleminde yardımcı olmadığı için bana ben bu tripodu aldım ve görüyorsunuz şu an ben bunu şöyle böyle de oturtsam bile bu dik konuma geliyor. Üçüncü küçük tripodum bu. yirmi beş liraydı. Yine bu şekilde oturtabiliyorum ve bunun da özelliği yine yana yatabilmesi. Şurada düğmeleri var ve bu basarak bu uzuyor. Bunun da ayarlaması o yüzden çok kullanışlı diyebilirim. Bu şekilde sona alıp ben bacaklarını açtım ve bu şekilde yan olarak kullanabiliyorum. Bu daha kaliteli çıktı diğerlerine göre. Bunu da otuz lira civarında aldım. Bu şekilde, hatta bunu da böyle, hatta bu daha büyük olduğu için belki de daha geniş bir açıyla beni karşılıyor. Bu şekilde. Evet, şimdi geldik büyük tripoda. Bunu e, ayaktayken çekmek istediğim bir şeylerde büyük tripodu kullanıyorum ve bu gerçekten sağlam bir tripod. Size daha güzel çekebilmek için yine küçük tripoduma aldım. Bu şekilde. Şimdi bu tripoda bakabiliriz. Bunu bu şekilde taşıyorum. Şöyle gayet sağlam, şöyle açabildiğim, döndürebildiğim, yanlara çekebildiğim bir kalitesi var. Bu da aynı şekilde buraya kameramı takıyorum. Şuraya. Deminki tripodda gösterdiğim gibi kameramı takıyorum. Aynı zamanda buna buna da telefonu takabiliyorum ve onun şöyle bir kalıbı var. Şuraya taktığım zaman takıp döndürüyorum. Ve buraya bu şekilde yatay şekilde yine telefonumu takabilirim. Taşıma özelliği var. Şimdi e, biriyle <laughs> ismini vermek istemiyorum. Tanıdığımız biriyle, YouTuber'la sürekli dalga geçiyorlar. Aa, çok şaşırdım, tutunabiliyormuş falan diye. Benimle de dalga geçmeyin lütfen bu konuda. <laughs> Ben sadece bilmeyenler için bilgi vermek istedim. Bunlar çok kullanışlı oluyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde ayakta duruyor. Bu e, ayakta duruyor, duruyor. Wow, nasıl ayakta duruyor falan diye. Her neyse. Hatta şurada e, su terazi özelliği var. Kesin yanlış söylüyorumdur. Şurada e, sudan anlayabiliyorsunuz. Tam düz mü değil mi bakın. Oynuyor görüyorsanız. Şöyle şuralardan küçültüp uzatabiliyorum. Buraya asabiliyorsunuz. Bu kanca demek. Evet, kanca. E, <laughs> gerçekten o şekilde oldu.
Bu şekilde böyle oynatılması da çok rahat. Tripodlar böyle bir şey. Eğer almak isteyenler varsa uygun fiyatlı alabilir. Ben bunu yaklaşık yüz seksen civarı falan bir şeye almıştım. Ve bu bildiğiniz meşhur makyaj tripod kısmı. Bu şu an yaklaşık bir ellide. Bu bir seksen kadar uzayabiliyor benimki. Şu şekilde fişe taktım ve şöyle bir kumandası var kendinden. Mesela kapatmak istiyorum. Kapattım. Açtım. Şuradan görüntüsünü arttırabiliyorsunuz. Veya bu bendekinde üç ışık özelliği var. Sarı, beyaz ve grimsi bir renk. Gün ışığına göre ya da bulunduğunuz ortamın ışığına göre ayarlayabiliyorsunuz bu şekilde. Yalnız ben şurada şöyle bir hata yaptım. Mesela alacak olanlar şuna dikkat edebilir. Meğerse bu çıkmıyormuş. Ben bunu aslında kamera için istiyordum ama bu direkt telefona özel bir tripodmuş. O yüzden çıkmadığı için ben buna kameramı koyamıyorum. Fakat telefonla hem dik çekebiliyorum hem de yan çekebildiğim için yine de kullanıyorum. Bir de şu, burada tabii ki şu özelliği sevdim. Bazı ışıklar nokta nokta ışık şeklinde gösteriyor ama dikkat ederseniz bu direkt sade ışık şeklinde. Böyle nokta nokta oluyor bazıları. O yüzden bu daha çok hoşuma gitti benim. Bu da böyle bir tripod. Bu da yaklaşık bir seksen uzayabiliyor. Son olarak e, çekim yaparken ben bunu çok çok önceden almıştım. Bu balık gözü arkadaşlar. Bu mazide kaldı ama yine de satanlar var, alınıyor yani. Bu şekilde bunu telefonun kamera kısmına koyuyorum ve şöyle bir görüntü çıkarıyor. Hemen deniyorum. Karşı, ışık karşıdan geldiği için tam belli olmuyor ama böyle bir görüntü oluyor. Net değil sadece. Böyle bakabilirsiniz. Daha geniş bir açı alıyor. Şu anda da görüyorsunuz. Bayağı bir geniş açı aldı beni. Böyle bir özellik var. Böyle e, uygun bulabilirsiniz. Ben bunu çok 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 önceden e, AliExpress'ten söylemiştim. Balık gözü diye geçiyor. Yine de bakabilirsiniz. Ve bence en değerlisi, bunu yeni keşfettim. Bu tesadüfen karşıma çıkmıştı. Selfie ışığı. Kesinlikle ihtiyacımız olan bir şey. Bunu da bunun genel olarak farklı modelleri de var. Böyle takıyorum ve ışığını arttırabiliyorum. Taktım şimdi sizin için gösterelim. Bakın.
Resmen ışık konusunda bence birebir. Kendime de bakıyorum aynı zamanda. Bu şekilde, hatta sizde yani normal kameradan bile <laughs> çok etkisi oldu. Bunu böyle karşıma koysam yani bu ışıklar bana bir süre kesinlikle yeter. Henüz büyük ışık almadım. Bu şekilde beni görüyorsunuz. Toparlamak gerekirse YouTube'da ses, ışık ve görüntü çok önemli. Zaten bunlar birbirlerini tamamlayan şeyler. Şunu unuttum. Bir tane de mikrofonum var. Bu çok basit bir mikrofon. Görüyorsunuz zaten. Yaka mikrofonu bu şekilde telefona takmalık. Böyle bu şekilde takıyorum. Bu şekilde konuşuyorum. Ama ben doğrusunu söylemek gerekirse bunu hiç kullanmadım. Yine de kullandığınızda fayda görüyor ama normal kulaklık mikrofonu gibi bir şey. Bunu da e, ilk başladığım zaman belki lazım olur diye çok uygun bir fiyata almıştım. yirmi lira civarı bir şey. Tabii ki kalitesinden bir şey bekleyemezsiniz. Göstermelik taktığım oldu. Ama yine de şu e, rüzgar kesici süngeri olduğu için belki dışarıda çektiğim zamanlarda kullanabilirim. Karantina ilhamlı kanal olduğu için henüz daha dışarı çıkamadım. bin abone olduğumda çıkmıştım gerçi. Yeni başlayanlar için bu aletler bence çok yeterli. Fazlası bile olabilir. De ilk başta sabitlemek için bile şunu alsanız yeterli. Şunu ve bunu. Alın size ışık, alın size sabitleme ya da şunu. Yani uygun fiyatlı şeyler alırsanız hem bütçenizi aşmazsınız hem de severek yaparsınız. Güzel gözükür. İnsanlar da kalitenizi görür. Daha sonra kanalınız yükseldikçe, belki de para kazanmaya başladıkça daha büyük aletler, daha büyük gerekli araç gereçler alıp kanalınızı daha e, özenli duruma getirebilirsiniz. Ben şu an hepsi bu kadar benim kullandıklarım. Sizler için de video yeni karşınıza çıktıysa, beni yeni tanıyorsanız ben YouTube'a yeni başladım. Daha bir sene olmadı. Ama yine de iyi ilerlediğini düşünüyorum. Para kazanmaya da başladım. Daha çok kazanırsam daha güzel aletler alıp kanalımı daha profe- profesyonel hale getirmeyi amaçlıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yine çok konuştum. Bakalım videonun süresi kaç dakika olacak? Şu an düzenlemediğim için henüz bilmiyorum. Yine soracak sorularınız olursa sorabilirsiniz. En başta da bahsettiğim gibi e, emeğe saygı diyorum. Tabii o çok farklı bir konu ama lütfen bana destek olun. Videoyu beğenmeyi ve videoya yorum yapmayı lütfen unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bu aralar orada da bayağı aktifim. Orada da bir şeyler paylaşmaya çalışıyorum. Reels çekiyorum, fotoğraf paylaşıyorum. Hikayelerime bir göz atın. İyi ki kanalımdasınız. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.